Kendi doğurduğu bebeği yetimhanenin önüne vermektir teğmeni düşmana teslim etmek diyorum. Teğmeni götürüp bunlara teslim etmek, teğmeni teslim eden ordu olmaz. Aşiret bile olmaz. Bunların hepsi duyuyor. Gidin söyleyin diyorum komutanlarınıza. Ordu komutanı diyorum ki o paşayı orada tutmak demek ihanet demektir. Müsaade edin bana beş dakika makamınıza geleyim. Yedinci dakikada alırım diyorum onu ben. Alırım. Almazsam namerdim. Bilir bütün dünya. Şuraya oturtun tekrar Selimiye beni. Kurmay Başkanı gel buraya. Aç telefonu Cengiz Aykut'a. De ki ben şimdi, biz şimdi Gata'dan bir heyet gönderiyoruz. Buraya da emrimi ilet. Buranın komutanına da emrimi ilet. Bir ekip hazırlasınlar doğru Koşuyoluna. Hastamızı almaya geldik desinler. Sen de Cengiz Aykut'a söyle, ekip çıktı yola alıp gelecek de. Hadi şimdi o çevik kuvvetle durdursun. Hadi gücünü göreyim bakayım. Bakan, başbakan gelsin durdursun. Hadi. Mümkün değil ya. Zaten onun için içerideyim ben. Yani kararı vereceksiniz. Karar. Karar. Yüreğinizle karar verilir. Bizimki mıy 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 mıy. Teğmeni ver. Yarbaya kelepçe tak. Mermiler bizim mi sizin mi belli değil. Star gazetesiyle uzlaşma yap. Star gazetesiyle Genelkurmay uzlaşmış. Ne demek ya? Ne, nasıl ne demek uzlaşma? Biz uzlaştık. Olur mu öyle şey? Genelkurmay'a söyleyin, Genelkurmay'dan bildirilsin. Yani savcılık hep Genelkurmay buraya telefon. Bir dakika kardeşim siz Genelkurmay'a gideceksiniz. Ben senin muhatabı oraya yazıyorum. Mesela savcı yazı yazmış oraya. Ne savcısı? Kim alıyor ya? Sen kimsin lan bana yazıyorsun? Sen kimsin? Doğru oraya. İşte ah orası, ah orası yazacak. Ah orası yazacak. Ah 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 orası diyecek. Bana yazacaksın kardeşim diyecek. Benim benim çocuğuma yazamazsın. Bana yazacaksın, ben cevap veririm.
Her gün yedi ay bir saat yürüdüm. Ne kadar yürüdüm biliyor musunuz? En az beş kilometre her gün. Her gün en az beş kilometre. Ben zayıflarken dört ayda böyle eridim. Yani e, muntazam bir eğriyle e, e, zayıfladım. Ama ben cezaevine girdiğim günden beri mutlaka yürüdüm. Gece yürüdüm, sabah yürüdüm. Günde en az e, bir, yani yüze yakın mekik yapardım. Şimdi en son doksan üç kiloyum ben.